Hazırsak başlayalım. İlk sorumuz bakalım ne gelecek. Oo, iyi başladık ha. Türkiye-İsviçre maçı sonrasında çelme olayı ve istifanız. Ee, benim hayatımda önemli bir dönüm noktası. Ee, o gün de söylemiştim, aynı şeyi tekrar ifade ettim. Ee, teknik adam olarak yaptığım hareketi kendime e, çok bağdaştıramadım. Hem futbolculuk kariyeriyle hem kendi kişiliğimle alakalı çok bağdaştıramadım. Doğru bulmadığımı da ifade ettim. Belki o dönemde e, görevi iade eden de tek kişiyim. Herkes devam etti yaşantısına, bir tek görevi bırakan ben oldum. Ama bu da benim hayatımda yeni sayfaların açılmasına neden oldu. Onu çok net söyleyeyim. Her şerden bir hayır doğar derler ya. Hayatım çok farklı bir evreye, yola doğru evrildi. Dolayısıyla yine bugün itibariyle söyleyeyim, yaptığım hareketi çok doğru bulmadım. İkinci soruya geçerken tekrar kum saatimizi çevirelim. O olmadan eksiğin dediğiniz şey. O olmadan, tabii çok zor bir soru oldu bu. O olmadan dediğim şey, eksik, kendimi eksik. Ya belki bugün itibariyle hayat arkadaşım, eşim benim için çok kıymetli, çok değerli. Ee, ben evlilik ve aile hayatına çok inanan bir insanım. Dolayısıyla e, bugün itibariyle bu düşünceyi çok net ifade ediyorum. O olmadan herhalde bir tarafım eksik olurdu. Evet, tekrar kum saatimizi çevirelim. Tekrar sorumuzu alalım. Bakalım ne çıkacak bu sefer.
Mehmet Özdilek futbol yıllarında kırmızı kart görseydi ne hissederdi? Ee, bir kere takımı eksik bırakırdım herhalde. <laughs> Onun getirdiği bir psikolojik travma olurdu ama genelde e, oyun yapı itibariyle e, rakip takım hocaları tarafından o günkü futbol literatüründe adam adama oynayan oyuncu e, konumundaydım. Genelde rakipler tarafından durdurulmaya çalışan oyuncu profilindeydim. E, rakiple ben çok uğraşmazdım. Rakip <laughs> benimle biraz daha uğraşırdı. Dolayısıyla kariyerimde kırmızı kart görmeden bitirmek benim için önemli bir duygu. Ha şöyle, hazırlık maçında gördüm ama onu söyleyeyim. Bunu da pas geçmeyelim. E, topa dokunmaktan gördüm. Yani rakibe bir hamle yapmaktan değil, e, düdük çaldıktan sonra topa dokunmaktan e, kırmızı kart görmüştüm. Ya hiçbir futbolcunun oyun içerisinde takımını eksik bırakıp e, dışarı çıkması hem kendi adına hem de takım adına çok hoş bir duygu değil, onu söyleyeyim. Tekrar saatimizi çevirelim. Şurada bir ekstra soru var gibi geliyor bana. Evet. Gordon Milne. Ee, benim kariyerimde önemli bir dönüm noktası. Şöyle düşünelim. Kahramanmaraş'tan on sekiz yaşında bir çocuk İstanbul'a geliyor. Tabii geldiği süreçte ona teknik adamlık yapacak kişinin e, onunla ilişkisinin çok değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, Gordon benim gelişimimde çok e, önemli bireylerden bir tanesi. Futbolcu olarak gelişmemde, yani bunu sporculuğa çevirmemdeki en önemli e, teknik adamlardan bir tanesidir. altı yıl çalıştım, kolay değil. E, gelirken de çok isteyerek geldim. Giderken, e, ayrılırken bizden çok zorlanmıştık takım halinde. Ama bugün itibariyle iki bin yirmi dörtteyiz. Daha bir hafta önce kendisiyle e, görüşme şansım oldu. E, ve görüşmeye de devam ediyorum o günden itibaren. Yani bin dokuz yüz seksen sekiz Beşiktaş'a geldiğim ilk günden bugün iki bin yirmi dört yılına dahil olan bu süreçte hala iletişimimi kesmedim. Kendisiyle hala iletişim çok yüksek bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla o benim için hayatımda çok önemli e, teknik adamlardan bir tanesi. Bakalım ne çıkacak. Hmm. Yağmur ve Damla. Bir de buna suyu ekledik biz. Üçüncü. Ee, üç tane kızım var benim. Yağmur, Damla e, Damla, Yağmur şöyle söyleyeyim. İsviçre maçı, tarihi İsviçre maçından sonra Yağmur dünyaya geldi. Benim o süreçteki e, beni hayata e, bir taraftan bir zorluk yaşıyorsunuz ama bir taraftan da kızınız dünyaya geliyor. Ben o, o süreci onunla atlattım. Çok büyük destek oldu bana. E, zaman zaman böyle kucağıma aldığımda, omzuma yasladığımda o bütün dertlerim yok oluyor, gidiyordu. Yağmur e, ilk kızım benim. Damla'da Antalya'daydım. Antalya Spor'daydım. Çok e, zorlu bir süreç yaşıyorduk. E, çok aktif çalışıyordum. Açıkçası ona karşı bir mahcubiyetim var. Onu söyleyeyim. E, zaman zaman e, telefonla konuştuğumuzda konuşmuyordu benimle. Hatta bir gün e, telefon açtım. Dedim ki müsait misin? Annesi müsait dedi. O zaman görüntülü konuşalım dedim. Görüntülü konuşmaya başladık annesiyle konuşurken. Dedim ki Damla bir bakabilir mi bana dedi. Annesi kızıma uzattığında ilk cümlesi şu: ne zaman geleceksin? İşte orada içimde fırtınalar koptu. Çünkü çocuklar büyürken e, onlardan kaldığınız her uzak an e, tekrar o günleri yaşamanızı engelliyor sizin. Dolayısıyla ben onların büyürken e, onları çok kaçırmak istemedim. Bir ara verdim teknik adamla. Bu Damla'dan dolayı olmuştur. Evet, çeviriyorum. Bir daha çevirelim bakalım kum saatimizi. Bahtımıza ne çıkacak? Şifo Mehmet aktif futbolcu olsaydı onu transfer etmek isteyen bir kulüp şu an ne kadar bonservis öderdi? Ya şöyle söyleyeyim tabii. Ya ben insanın kendi bedelini belirlemesi bana çok doğru gelmiyor. Bu sefer megalomanlığa giriyor. Beşiktaş takımındayken de ben e, birçok kulüpten teklif aldım. Transfer anlamında çok ciddi meblağlar. O günkü şartlarda e, çok ciddi meblağlar. E, belki kulüp değiştirseydim o günkü şartlarda yani İstanbul'un çok büyük bir yerinde çok büyük e, mal varlığım olabilirdi. Çok ciddi ekonomik e, gücüm olurdu ki hala var. Allah'a binlerce şükür olsun. Ama ben hiçbir zaman Beşiktaş'tan ayrılmak gibi düşünceye sahip olmadım. E, ama bugünkü şartlara bakıldığı zaman futbol ekonomisinde çok büyük e, ekonominin döndüğü bir futbol sektöründe e, yani milyon euroların konuşulduğu bir ortamda e, beni almanın bedelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada rakamsal olarak hani beş milyon, on milyon gibi rakamları konuşmak istemem. Çünkü insanlar bu sefer ya hoca çok büyütüyorsun, megalomanlık yapıyorsun diyebilirler. Ama onlardan aşağı olacağını zannetmiyorum yani. Tekrar bir soruyu alayım.
Hmm. Hakkınızda atılan en acımasız manşet hangisiydi? Hayatımda çok böyle e, gelgitlerin olduğu çok dönem olmadı, onu söyleyeyim. E, atılan en acımasız manşet. Bugün itibariyle çok hatırlamıyorum ama e, mesela o İsviçre maçında yaşadığım şeyleri e, yargısız infaz olarak kabul ediyorum. Çünkü onunla ilgili gidip İsviçre'de e, o günkü şartlarda kendimi savunan tek kişiydim. Belki o süreçte hani e, bir şeyleri anlatmak ihtiyacını çok duyduğum anlar oldu. Ama e, bunu çok fazla kişiyle de paylaşmadım. Hep yazılan ve çizilenleri okumak ve karşı karşıya kalmak e, zorunda kaldım. Belki o dönemde atılan manşetlerin biraz insafsızca olduğunu düşünüyorum. Bugün de aynı düşüncedeyim. Evet, çeviriyorum bakalım. Teknik direktör Mehmet Özdilek geçmişe dönse sahalardaki Mehmet Özdilek'e ne söylemek isterdi? Ne söylemek isterdi biliyor musun? Mehmet'e şunu söylerdim, neden Avrupa'da oynamadın? Ama Mehmet de şuna şu cevabı verebilirdi bana. Ee, hocam teklif geldi. Niyetim vardı. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain'le aynı gruptaydık. Detayı biraz açayım isterseniz. Ee, Fransa'da iki bir mağlup olduk. Oradaki golü de ben atmıştım. Ee, akabinde Paris Saint-Germain direktörü e, benimle görüşmek istediğini ifade etti. Benim de o dönem menajerim yok. Bir arkadaşımızın vesilesiyle bir görüşmemiz oldu. Ee, <laughs> o zaman beni tabii transfer etmek istediklerini ifade ettiler. Ama yaşımın otuz beş olduğunun farkına varamamışlar. Beni yirmi yedi yirmi sekiz gibi zannediyorlardı. Dedim ki ya ben otuz beş yaşındayım, artık sona geldim. İnanamadılar. Tabii hem saha içi performans hem biraz da fiziksel olarak bunu e, yaş olarak da görünüm olarak da biraz desteklediğimden dolayı daha genç hissetmişler beni. Ama karşılıklı bir görüşme oldu. Teşekkür ettiler. Ee, belki o biraz daha genç olsaydım yirmi sekiz yirmi dokuz belki gitmiştik biz de belki Avrupa'ya. Evet, çeviriyorum.
Futbol oyun kurallarını siz belirleseniz ilk kural hangisi olurdu? Yani ne olabilirdi? Ya şimdi geçmişle bugünü çok kıyaslamak istemiyorum. E, futbol oyunu e, yıllar geçtikçe gelişme üzerine e, planlar yapılıyor. Çünkü seyircileri biraz daha stada çekmek istiyorlar ki özellikle bizim ülkemizde buna çok ihtiyacımız var. E, futbolun da meyvesi gol olduğuna göre e, golü biraz daha kolaylaştırma adına e, kuralları gevşetebilirler. Mesela insanların devamlı konuştuğu offside, omuz mu değil mi? E, yani biraz daha tempoyu artırma adına ne olabilir? Yeni dönemde olabilir. İşte taçların ayakla kullanılması gibi e, birçok kuralı e, geliştirebiliriz. E, Ama futbolu hiçbir zaman e, doğasından, görselliğinden, e, ruhundan çok da ayırt etmemek gerektiğini düşünüyorum ki kurallar bazen ruhunu kaybettiriyor futbolun. Dolayısıyla o ruhu tekrar kazanma adına biraz doğaçlamanın gerekli olduğunu düşünüyorum futbol oyununda. Evet, çeviriyorum. Geldim. Bakalım ne çıkacak. Enze Şifo şimdi karşınızda olsa ona ne söylemek isterdin? Ben bu soruyu sordum ona. Beşiktaş'la Antalya'da kamptayız. Kendisi de Anderlecht'te yardımcı hoca. Ee, Antalya'da bir basın toplantısı e, yapıldı. Enze Şifo ve ben e, basın toplantısına beraber katıldık. İşte bizim kariyerimiz, onun kariyeri. Hakikaten ikimizin kariyeri de yüksek seviyede. Ve en son soru Türk medyasından. Hanginiz daha iyisiniz? Ee, ben sözü alacaktım, kendisi aldı. Ee, hakikaten çok onurlandırıcı, böyle e, güzel bir cevap verdi. Dedi ki, ben futbolu bıraktım iki bin yılında. Mehmet hala oynuyor dedi. Demek ki Mehmet benden daha iyi futbolcu dedi. Öyle bütün soruların cevabını orada tek soru ve tek cevapla verdi herkese. Ee, ben ona şunu derdim. Ee, bizim nickname'imiz, nickname'imiz seksen altı Avrupa Şampiyonası'nda o nickname bana takıldı Şifo Kahramanmaraş'tayken. O yıldan beri o Şifo lakabıyla Türkiye'de, Türk kamuoyunda zaman zaman da Mehmet Özdilek'in önüne geçen bir nickname'le ben hayatımı sürdürdüm.
Belçika maçı vardı İstanbul'da, Türkiye-Belçika maçında. Orada karşılıklı oynama şansımız oldu. O da bence Belçika futbolunun gelmiş geçmiş en değerli orta sahalarından bir tanesi. Çok yetenekliydi. Ee, ama sonunda karşılıklı böyle bir e, birbirimizi tanıma, e, sohbet etme ve sonunda da kimin daha iyi olduğunu söyleme zamanı olduğu için, e, o ortam yaratıldığı için ona bir kere daha teşekkür ediyorum. Hakikaten e, önemli bir oyuncuydu. Evet, sona doğru geliyoruz herhalde, yaklaşıyoruz. Yine saatimizi çevirelim. Sorumuzu alalım. Açalım bakalım ne çıkacak. on altı Kasım bin dokuz yüz doksan bir Fenerbahçe Beşiktaş maçının V A R hakemi olsaydınız Ahmet Çakar'ın kulağına ne söylerdiniz? Ahmet Hoca gol derdim. Santra'ya git. Ben o gün de söyledim. Yıllar sonra Piero'su yapıldı. O pozisyonun gol olduğu ifade edildi. Ee, çünkü ben öyle bir pozisyondaydım ki tam kale çizgisi içerisindeydim. Onu, onu defalarca da ifade etmiştim televizyonda ama tabii ki o günkü ortamda e, kolay değil. Birileri gol diyecek, birileri hayır diyecek. Böyle teknolojik bir gelişimde olmadığı için e, oradaki yan hakemin verdiği karar e, yönlendirici olmuştu Ahmet Hoca'yı. Ama yıllar sonra verdiği kararın doğru olduğunu görmek Ahmet Çakar'ı da rahatlatmıştır diye düşünüyorum. O maçın şöyle bir özelliği var. Bizim kırk dokuz maç namağluplüğümüzü devam ettiren maçlardan bir tanesidir. E, tarihte önemli yer teşkil eder. Çeviriyorum o zaman. Hafiften akmaya başlasın. Türk futbolunda başkan denilince aklınıza gelen ilk isim rahmetli Süleyman Seba. Ben Beşiktaş takımında on üç yılımın on iki yılını Sayın Süleyman Seba başkanımızla geçirdim. Bir yılda Serdar Bilgili başkanla birlikte olduk. Benim aklıma gelen tek başkan Türk futbolunda Süleyman Seba. Biz Süleyman abiyle tabii on üç yılın on iki yılı birlikte olduk dedim. Demin ifade ettim. Bu on iki yıl içerisinde çok fazla görüşme şansımız olmazdı. Çünkü çok kötü gittiğimiz dönem olmamıştı. Çok da ziyarete gelmezdi oyuncuları. Bir mesafesi vardı, bir saygınlığı vardı. Ama içinde de müthiş bir kalbi vardı. Ee, <clears throat> Süleyman abiyle görüşmek için randevu almanız gerekecek. Nur Hanım'dan randevu alırdık biz de. Kendisiyle görüşürdük. Ee, Türkiye'de ilk defa maç başı kontratı yapan Oyuncuların başındayım. Böyle aradan üç dört maç geçmişti. Biraz da ihtiyacım vardı. Dedim ki ya başkanla bir randevu talep etsem bir görüşme imkanım olabilir mi diye. Tamam dediler. İşte tabii ama tabii o takım elbiseyi giydik, önümüzü ilikledik, kapıyı çaldık. Başkan oturuyor. Dağ gibi bir adam. Mesela ya başkanım merhaba, hemen buyur otur, çayımızı falan söyledi. İşte nasıl gidiyor falan filan. E, arada böyle futbolun içinden geldiği için de sistemleri var. Hakkımı isteyecektim. Yani bir maç başım geçti başkanım, bu konuda biraz öncelik olabilir mi diye. Ben bunu bir türlü söyleyemedim. Oturuyoruz, konuyoruz. Sanki borç isteyeceğim başkandan. Yok, hakkımı isteyeceğim ama isteyemedim yani. Sonra giderken dedim ki ya başkan biraz ihtiyacım var, mümkün mü dedi. Bana bir köpürdü. Dedi ne parası dedi, olur mu dedi, böyle şeyler bu zamanda falan filan. Tamam teşekkür ederim dedim, ben çıktım. Çıkarken alta tabii hemen telefon ediyor muhasebeye. Diyor ki Mehmet'in ihtiyacını görün. Aslında sert mizacının içinde çok müthiş bir kalbi vardı Süleyman abi. Bir de futbolcu, sporcu ruhunu çok iyi anlayabilen. Çünkü oradan gelen bir kişi olduğu için hani sporcu başkan ilişkisinde de hakikaten hani mesafeleri olan ama bunu e, yan yana geldiğinizde bunu çok hissettirmeyen bir babacan tavrıyla hepimize çok örnek olmuştur. Hayat felsefemizde de onun söylemleri, onun hayatı bizim için çok kıymetliydi, çok değerliydi. Çevirdim. Sondan bir önceki sorumuz bakalım. Bunu iyi kıvırmış ha. Yapışmış da bu. Çocukluğum. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, yaramaz bir çocuk değildim. Çok akıllı, çok pratik çözüm üreten, e, etrafıyla ilişkileri çok yüksek bir çocuktum. Ee, çabuk karar verirdim. Çok düşünmezdim bazı şeyler için. Ama çocukluğumu özlüyor musun? Ben kendi çocuklarıma baktığım zaman benim çocukluğumun daha natürel olduğunu görüyorum. Daha doğal olduğunu görüyorum. Her şeyin daha e, güzel olduğunu hissediyorum. Çünkü yaşanmışlıklar var. E, belki bu ülkede birçok şey yoktu ama müthiş derecede bir e, arkadaşlık, komşuculuk, e, sevgi, saygı çok yüksekti. E, bugüne baktığınız zaman da biraz bu konularda ciddi derecede eksildiğimizi düşünüyorum. E, ilişkiler konusunda, dostluklar konusunda, komşuculuklar konusunda, e, genel resmin büyüğüne baktığım zaman e, ciddi sıkıntılar olduğunu görüyorum. Onun için çocukluğum benim hep hatıralarımda e, işte çocukluk yılları, okul yılları, lise yılları. Liseden sonra zaten hayat mücadeleden başladı benim. Kolay değil ama çocukluğum benim Samsun'da böyle kendi halinde mütevazi, biraz hınzır, biraz Etrafı tarafı, etrafı tarafından e, sevilen, sayılan, e, bir o kadar da dediğim gibi okulda da öğretmenleriyle, e, okul müdürleriyle ilişkileri çok yüksek olan bir oyuncuydum. Son sorumuza doğru yol alıyoruz. Kaptan. Beşiktaş'a gelirken hayallerim vardı. Şöyle söyleyeyim. Beşiktaş takımında kaptanlık benim için çok değerli. <laughs> Bu kaptanlığı da Rıza'dan almak kolay değildi tabii. <laughs> Yani Rıza Beşiktaş tarihinin, Rıza Kaptan Beşiktaş tarihinin çok önemli değerlerinden bir tanesi. O bıraktıktan sonra kaptanlık sırası geldiğinde bu onuru da yaşadım. Bu da benim için çok değerli. Sonrası çok daha değerli. Ben zirvedeyken futbolu bırakmak istedim ki bunu başardım. Bunu başaran ender oyunculardan, sporculardan biriyim. Bırakırken de Türkiye'nin eğitimine ve çocuklarının geleceğine katkı sağlamak istedim. İşte dört Ağustos iki bin bir yılında da Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'yla Beşiktaş ve Milan takımının organize, organize ettiği jübile maçıyla aktif futbol hayatıma son verdim. Geldiğim nokta, bıraktığım nokta, o aradaki bütün hedefleri başarmanın gururuyla e, futbolculuk kariyerime nokta koydum.